Osmanlı Partisi kurucu Genel Başkanı İbrahim Ünye, eski Alperen Ocakları Başkanı. Tüm başkanlıklarımızı saymayalım, en sonkini söyleyelim yine. Şu anda da Nizam-ı Alem Ocakları Genel Başkanlığımızı yapıyoruz. Spor Kulübü Başkanlığı yapıyoruz Giresun'da. Çotanak Spor Kulübü'nün de şu anki başkanıyım. Eski radyo televizyon programcısıyız. Gazeteciyim demiyorum kendime ama sarı basın kartlı bir gazeteciyim. Gazeteci arkadaşlarımıza hakaret olmasın, bu işi gerçekten yapan insanlara hakaret olmasın diyerekten gazeteciyim demiyorum. Ama sarı basın kartlı gazeteciyiz. Şimdi biz Türkiye genelinde tekrardan bir yeni yapılanmaya girdik. Nizam-ı Alem Ocakları 30 yıllık bir teşkilat. 2002 yılında bir kapanış verip tekrar faaliyete geçen bir teşkilat. Şu anda biz Türkiye genelinde 67 ilde faaliyet gösteriyoruz. Ünye'de de birkaç görüşmelerimiz var. Burada tabii sizin gibi değerli basın camiasındaki abilerimiz de yanına gelip merhaba diyelim dedik. Bizim için çünkü burası çok önemli. O yüzden buraya gelmişken de bir acı kahvenizi, bir çayınızı içelim dedik. Bir hasbihal edelim dedik.
Evet.
Burada da önümüzdeki aylar içerisinde ilçe başkanımızı, il başkanımızı bir görüşmemiz var şu anda, muhtemelen herhalde bu hafta açıklanır. Önümüzdeki aylarda da ilçe başkanlıkları kurulmaya başlar Nizam-ı Alem Ocakları olarak. Nizam-ı Alem Ocakları şu partisinin bu partisinin işte gençlik yapılanması, işte şu partinin arka bahçesi olarak falan görülüyor. Şu anda şunu açıklayalım. Nizam-ı Alem Ocakları hiçbir siyasi partinin tüzüğünde gençlik kolları olarak yazmıyor değil. Hiçbir partinin de gençlik kolları değiliz. Hiçbir partiye de yakın değiliz. Nizam-ı Alem Ocakları siyaset üstüdür, partiler üstüdür. Nizam-ı Alem İlahi Kelimetullah davasını bir nebze bu 20. yüzyılda yaşamaya çalışan, gençleri bir araya getiren, bu gençlerle faaliyetlerini sürdüren bir teşkilattır. Herhangi bir siyasi partiyle bir bağı, bir alakası yoktur.
Evet.